Üzerine olsun. Umre'ye gidecek kardeşlerimize Rabbim selametle gidip gelmeyi, bu güzel bir umre.
Hava güzel. Ee, bize bir gezelim dedik. Bir deniz havası yapalım. Güzel muhabbet yapalım burada. Geldik. Ee, hava da güzel. Güzel muhabbetler yapıyoruz. Millet bekliyor. Yağmur yağmasını bekliyor. Hakikaten de sular e, azalmaya başladı. E, millet kısılmaya başlıyor suları. Ya gel olmayacak işte bilmem ne. E, bu konular da var, şeyler de var. Yağmuru bekliyoruz yani. Kışı bekliyoruz, yağmuru bekliyoruz. E, hep de böyle yaz gitmesi iyi bir şey değil yani. E, bizim ülkemiz için. Burası şu anda e, Kasım ayında olduğu halde burada yirmide yirmi yedi derece, e, Trakya'da yirmi beş derece falan civarında. E, bu işte bizi tabii muhakkak yani yaz da isteniyor ama e, yazdan şu anda e, yağmuru daha çok bekliyoruz yani.